Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım sevgili kova ve yükseleni kova olan arkadaşlar? Benim en favori burcum kova burcunu bakımı yapacağız bugün. Kova burcu Şubat ayı diyeceğiz. Bu arada Şubat ayı doğum günü denk gelen kovaları dinlediğiniz zaman denk gelen kovaların doğum gününü kutluyorum canlarım. Doğum gününüz kutlu mutlu olsun inşallah. Güzel seneleriniz olsun inşallah sevgili kovalar. Bugün Kova burcu Şubat ayı genel bir bakım yapacağım. Kahve tarot, 3 çeşit tarotla ve kahveyle bir bakım yapacağım. Genel bakım. Arkadaşlar burçlara ara vermek zorunda kaldım. İzleyenler biliyor, bir taşınma olayımız vardı. Onun için biraz ara vermek zorunda kaldım. Tam olarak taşınmış sayılmayız ama az kaldı. Onun için kusuruma bakmayın. Çok yazdınız özelden. Videoların altından da yorumlarda da yazmışsınız. Burçlar niye yapılmıyor? Kusura bakmayın. Artık bundan sonra düzenli her zaman olduğu gibi burçları yapacağım canlarım. Bugün kova ve yükselen kova burçları için Şubat ayı genel bir bakım yapacağız. Haydi bakalım, öncelikle kova ve yükselen kovaları bir bakalım nasıl bir enerji bekliyor. Ondan sonra detaylı bakıma geçeceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir enerji geliyor. İnşallah güzel olur her şey hayatınızda. Rabbimin tüm güzellikleri sizlerin olsun. Sevgili kovalar. Seviyorum ben kova burcunu ya. Bilmiyorum nedenini. Seviyorum. Neden seviyorum biliyor musunuz? İçi dışı bir burçtur kovalar. Çok zekidir. Zekalarıyla önde giden burçlardır gerçekten. Ve kovanın ortası olmaz. Ya eveti var ya hayrı var. Bilemem ki bilmem ki, yani grisi yok kovanın. Ben onun için net oldukları için seviyorum kova burçlarını. Bir bakalım nasıl bir enerji bekliyor kovaları. Öncelikle bu arada arkadaşlar lütfen emeğe saygı ve empatiye davet ediyorum herkesi. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak izlerseniz, izledikten sonra bir beğeni bir yorum atarsanız tabii ki beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. Hem alma verme dengemizi korumuş olursunuz sevgili kova ve yükselen kovalar. Onun dışında benim iki kanalım var. Nur ile Kahve Saati ve Nur Tarot 2. Nur Tarot 2'den her cumartesi akşam 22.00'da canlı yayın soru cevaplar yapıyorum. Abonelerime özel, herkes davetlidir canlarım, bilginiz olsun. Şimdi evet, bir tane de bu karttan çekeceğim. Onun dışında kanalıma teşekkür butonu kullanarak destekte bulunan herkese çok teşekkür ederim. Rabbim şansınızı, bereketinizi daha çok artırsın canlarım. Kimse teşekkür butonu kullanmak zorunda değil. Ben sevmiyorum öyle. İşte oradan bir para atın bana, buradan teşekkür butonu kullanın. Benim kimseden böyle bir isteğim ve talebim yok. Ama emeğime saygı olarak kullanan herkese çok teşekkür ederim. Rabbim rızkınızı daha çok artırsın.
Şimdi sevgili kovalara bir bakalım neler var. Kötü şans, sert ve travmatik bir geçmiş, geçmişte kaçınamayıp yüzleşmenin sınavını vermek. Şimdi biraz dikkatli olmanızda fayda var. Kötü şans dediğim bir şanssızlık yaşayabilirsiniz. Sert ve travmatik bir geçmiş. Geçmişe dayalı kötü şanstan bahsediyor ve travmatik bir geçmişte geçmişinden kaçınamayıp bugün de yüzleşmenin sınavını vermek. Geçmişte yaşadığın bir olay olabilir, ilişkilerinden yana olabilir, geçmişinle alakalı, evliliklerinle olabilir, evliliklerde veya iş sıkıntın olabilir. Geçmişte yaşanmış bir travmanın sınavını vermek. Yani bu ayda onun yüzleşmesini yapacağını gösteriyor. Ben şahsı fikrimi söylüyorum. Eğer hayatımda bir olumsuzluk varsa, eğer bir problem varsa ben onun üstüne giderek çözmeye çalışırım. Yani o problemi orada bırakıp kaçarsam o problem her zaman benim bilinçaltımda beni huzursuz ve rahatsız eder. Benim tavsiyem, eğer bir sorun varsa, kafanızda bir soru işareti varsa, bir şanssızlıktan yana yaşadığınız sert ve travmatik bir geçmişiniz varsa olabilir, herkes için geçerlidir. Kimsenin hayatı dört dörtlük değil. Benden tavsiye herkese, sadece kovalar için demiyorum. Probleminizin üzerine gidip çözmeye çalışırsanız bir anda kafanız ve içiniz rahatlayacak. Kaçmayın problemden ki kovalar kaçan burçlar değil, problemin üzerine giderek çözüm ve yüzleşmenin sınavını vermek. Yani bu ay nasıl derler, ya hero ya miro belli olacak bir aydan bahsediyor, genel olarak gösteriyor burada. Ama geçmişle alakalı, geçmişten yaşadığın bir problemin tekrar karşına çıkacağından bahsediyor. Düşmanlıklardan bahsediyor sevgili kovalar. Korunmaya ve korumaya ihtiyacın var. Birilerini koruma ve kendini korumaya ihtiyacın olacağın bir dönemden bahsediyor. Düşmanlıklar. Dost gibi gördüğün düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan bir gün mutlaka zarar verir. Kesinlikle nokta atışı ve doğru. Uzak durmanız gereken kişilerden uzak durun diyor. Bak, geçmişinizdeki travma veya geçmişinizdeki problem ve şanssızlık da arkadaşlarınızı ve düşmanlarınızdan bahsediyor. Kendinizi kesinlikle korumaya almanız bir dönemden bahsediyor kartlar. Şimdi burada ne diyor? Çölün ruhu ne der? Arzu ettiğine kavuşamamaktan gelen üzüntü, özlem ve hasret. Leyla'ya kavuşmak isterken özüne rastlamak, Mevla'ya varmak. Çölün ruhu sana tekamülü öğretiyor. Yani kovalar biraz sert, yani istediğini yapmakta özgür olan burçlar oldukları için şimdi bazı insanlar olmayan şeyleri, şanssızlığı veya istediği bir şey olmadığı zaman bunu kabullenemiyor. Kovalar da bunlardandır. İlla istediğim olacak enerjisinde olan burçlardır. Ben onun için kovaları seviyorum. Mücadele etmeyi seven burçlardır. Bunu gösteriyor. Bir mücadeleden bahsediyor. Çoklu kişilik veya çifte karakterli olma, zihnin bölünmesi. Kararsız kalacağınız bir dönemden bahsediyor. Kararlarınızı düzgün vermeniz gerekiyor. Şimdi burada özellikle savunma, kendinizi savunmaya. Bak şimdi genele bakarsak bu boşanma da olabilir. Hayatınızda bir boşanma yaşarsınız. Karşı tarafın size yapmış olduğu haksızlıklar veya bu haksızlıklarla cebelleşmeden daha çok bahsediyor burada sevgili kovalar. Biraz dikkatli olmanız lazım. 2. Düşmanlara dikkat edin. Dost görünen düşmanlar. Buna dikkat etmenizde fayda var. Hayırlısı olsun. Şimdi bakalım kartlar ne diyecek? Kahveyi şu kenara bırakıyorum. Önce kartları yorumlayacağım. Kova ve yükselen kova burçları Şubat ayında sizi neler bekliyor? Nasıl bir enerji gelecek? Bir bakalım hayırlısıyla inşallah. Herkese niyet ediyorum. Kadın erkek fark etmez sizin. Herkese niyetleniyorum. Abone olan olmayan herkese niyet ediyorum arkadaşlar. Bu arada bu bir genel açılımdır. Kolektife niyetlendiğimiz bir açılımdır. Şimdi kolektife niyetlendiğim için gördüğüm her şeyin her versiyonunu ben açıklayacağım. Siz üzerinize uyanı alın, tamam mı? Herkese %100 uyacak diye bir şey yok. Ben gördüğümün her versiyonunu açıklayacağım. Bireysel bakım için 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından asistanım Derya Hanım'a ulaşabilirsiniz. Derya Hanım size gereken bilgileri verecek arkadaşlar. Şimdi bir bakalım burada neler var. Bakalım ne diyecek sevgili kovalar. Yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Gerçekten enerjimin ve samimiyetimin güzelliğini aldığınız için olağanüstü acayip mutluyum. Sizi seviyorum. Sevgili kovalar. Şansınız bol olsun inşallah canlarım benim. Şimdi bir bakalım burada ne var. Güzel. Bu da çıkmak istedi. Güzel güzel. Haydi hayırlısı olsun. Şimdi dur. Kafamıza takılan bir şey olursa tabii ki tarota soracağız tekrar. Bir bakalım burada ne var. 4 tane de buradan çıkaracağım. Aşk senin ışığın olsun diyor. İyi güzel olsun bakalım. Hayallerini canlı tut. Sanki biraz kova şey yaşamış.
İlişkiden yana veya haksızlıklar gördüğü için biraz umutsuzluğa kapılmış olduğunu gösteriyor. Şimdi bakalım. Burada kupa dörtlüsü ve aşk senin ışığın olsun. Ayrılık yaşadığınız, aşk acısı yaşadığınız aşikar. Ayrılmış olan kovaları daha ağırlıklı gösteriyor. Ve burada ayın 4'ü ve 14'ü arasındaki 4'ü 14'ü 24'üne dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrılıklar var ama bu ayrılığın üzerine çıkan aşk senin ışığın olsun dediğimde bu ayrılıklardan geri dönüşler var. Bak görüyorsunuz enerjiyi. Kalbindeki olan kişi, sana zarar vermiş olan veya üzüntüsünü hayal ettiğin kişi kesinlikle sana dönüş yapacağını gösteriyor. Zamanlama olarak 4-14-24 Şubat'ı işaret ediyor. Şuraya bakalım, burada ne var? Değnek onlusu ve evet. Şimdi burada Kova burcunun biraz yorgunluğunu gösteriyor. Sanki ciddi sorumluluklar alacağını gösteriyor. Ayın 10'u özellikle ve 10'undan sonraki süre, 10'u da dahil olmak üzere 10'u ile 20'si arasındaki süre. Bu sürede sorumluluklarının artacağı, sanki ailenin yükünü taşıma, kolektifin yükünü taşıma gibi bir enerjiden bahsediyor. Çok çabalama, çok çalışma, çünkü bir hedefin var. O hedefe ulaşmak için çok kendini zorlayacağın bir dönemden bahsediyor. Hayırlısı olsun inşallah. Şimdi burada ne var? Buradaki enerjide su gruplarını daha ağırlıklı gösterdi. Yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akreplerle aranızdaki enerjilerde bir dengesizlik söz konusu. Sanki verdiği vaatlerden kaçındığını gösteriyor kesinlikle burada. Ve bu kaçınmalar duygusal olarak bağlı olan kovaları dengesizleştiriyor. Kova burada aşık, hayallerini canlı tutman gerekiyor ve ayın 20'sinde burada kovada 20 Şubat'ta bir kadersel değişim gösteriyor. Özellikle bak burada şimdi 20 Şubat'ta balıklara geçiyoruz ya, kovadan çıkıyor balığa geçiyor. Özellikle bu dönemde yenilikler, hareketlenme, işin içerisinden çıkma, fırsatlar, yeni şanslar, yaşadığınız problem neyse o problemden kolaylıkla çıkma gibi bir enerjiden bahsediyor. Ayın 20'sinde kadersel değişimi. Duygusal hayatınızın dengeye gireceğini ayın 20'sinden sonraki enerjide gösteriyor. Hayallerini canlı tutman lazım. Neyi hayal ediyorsan kader çarkı ile beraber, kadersel değişimle beraber o yöne gideceğini gösteriyor. Şimdi burada kadersel değişimin üzerine çıkardığı, hayal ettiğin şeyleri ve bereketin hasatından bahsetti sevgili Kova. Şimdi burada bereketin hasatı neyi işaret ediyor?
Çokça emek sarf ettiğin, emek harcadığın, özellikle ayın 20'si ve 25'i arasındaki süre veya 20'sinden sonraki süre kesinlikle maddi konuda rahatlayacağın, istediğine ulaşma, amacını elde etme, amacın neyse, neyi peşinden koşuyorsan, neyi yakalamaya çalışıyorsan onu yakalayacağını gösteriyor. Şimdi burada ikizler, kova, terazi ve yükselen ikizler, kova, teraziler varsa hayatınızda onlardan geri dönüşler kesinlikle istediğini alacağını gösteriyor. Onun dışında ne var? Burada bir yol kartı var. Yol yapacağını gösteriyor. Yelkenliden bahsetti. Duygusal olarak hissettiğin, mesafe olarak sizden uzakta olan veya ayrı olduğunuz kişilerden sevgili kovalar bir haber gelişi, duygusal bir bağlantının olacağını gösteriyor. Sana yol yapması ve peşinde olacağını gösteriyor. Zamanlama ne zamandır? Ayın 3'ü ve 23'ü Şubat'tan bahsediyor. 3'ü ve 23'ü Şubat arasında aşkta çok verimlilik, aşkın kapılarının açılacağı sanki aşk, evrensel kapıların, aşkın gönderdiği enerjiyi aşırı yüklü gösteriyor ve her kapının açıldığını gösteriyor. Yeni teklif, evlilik teklifi, çıkma teklifi, aranızda problemler varsa onun düzeleceğinden bahsediyor. Özellikle yuvada verimlilik, ev alabilirsiniz, yuva kurabilirsiniz, evlilik teklifi alabilirsiniz. Yine aynı zamana denk getiriyor ve buradaki enerji yonca bereketi ve mutluluğu, huzuru ifade eder. Yoncayı çıkardı ve dört yapraklı yonca. Güzel şans, özellikle ilişkilerinizde ve aşktan yana güzel bir şansın size bulacağını gösteriyor. Bu ayın 6'sı 16'sı arasındaki süreyi kapsıyor sevgili kova ve yükselen kovalar. Şimdi burada ne var? Bak, tılsım uşağı, tılsımdan bahsediyor. Buradaki enerjide ne var? Hareketin ve tarzın, tuttuğun yol, parayla alakalı, işle alakalı kesinlikle açık olacağını gösteriyor. Değişime hazır ol. Bir değişim var. Maddi anlamda rahatlama ve yeni iş başlangıçları ve iş değişimlerinin olacağını gösteriyor sevgili kova ve yükselen kova burçları. Güzel. Şimdi kahvemize bakalım. Kahvemizin içerisine bakarsak çok hareketli bir Şubat geliyor size. Hayatınızda yay ve yükselen yay burcu, akrep yükselen akrep, yengeç yükselen yengeç burcu birileri varsa onunla bir barışma, özellikle isminde Ç, C, G, S, Ş harfi, A harfi isim ve soy isimde bu harfleri olan kova ve yükselen kovalar. Söylediğim burçlarla yay yükselen yay, yengeç yükselen yengeç, akrep yükselen akrep burçlarıyla aranızdaki mesafelerin kaybolacağını, barıştan, onlardan gelecek olan yeni bir teklifi alacağınızı gösteriyor. Bu üçüncü kişiler hayatınıza müdahale eden üçüncü kişilerin hayatınızdan çıkacağını gösteriyor. Tertemiz, açık bir kapı var. Bu kapı sizi bekliyor. Şimdi kahvenin dışında burada gösterdiği sanki kafanızda ve düşüncenizde bir yeni yol yapma. Yolunuzu açık gösteriyor. Değişim, çok değişim var burada. Ev değişimi, yer değişimi, iş değişimi, hareketli enerjiden bahsediyor. Bayağı bir hareketli geçeceğini gösteriyor. Şimdi buradaki senin arkanda duran, sanki birine yaslanmışsın, birine güvenmişsin ama güvendiğin kişiden bir haber gelmiyor. Gelesi bir haber ayın 28'ini gösteriyor. 28'i Şubat'ta çok sağlam bir haber alacağını gösteriyor. Bu haberle beraber burada arkadaşlar bir de bir şey daha söyleyeceğim. Sanki bir sağlık sorunu olabilir veya ailenizde bir sağlık sorunu yaşanacağını gösteriyor veya yaşandığını gösteriyor. Bununla ilgili sanki birine yardım edeceğini, eline atıp onu oradan çıkarıp çekip çıkaracağını gösteriyor. Kafan çok yoğun ve çok karışık. Üstünde olan sorumlulukların seni biraz yorduğunu gösteriyor. Şimdi bak bu ayın 7-17 arasında çok zor bir dönem geçireceğini gösteriyor. Nasıl zor bir dönem? Yorucu işten bahsediyor. Sorumluluklardan ve işten bahsediyor. Ama ayın 20'sinden sonra yavaş yavaş hayatındaki değişim, bak bunu kartta da gösterdi demin, kadersel değişim ve kader çarkını çıkardı. Güneşin ayın 20'sinde doğacağını gösteriyor senin için her şekilde. Bu küçük zaman içerisinde, şimdi 20'sinden sonra bu ay 28'den olması lazım. Bu 8 gün senin için çok önemlidir. Ne toparladın toparladın hayatında çok önemli gelişmelerin olacağını gösteriyor. Bak özellikle değişime hazır olan kova ve yükselen kovaların isminde A harfi, G harfi, G, Gökhan'ın G'si, Ç, C harfi olan kişileri, daha Ş, S harfi olan isim soy isimde kişileri daha ağırlıklı gösteriyor. Güneş hayatınıza doğacağı ile beraber burada hayatınızda bir değişim yapılacağını, sanki genel bir değişim, kökten bir değişim olacağını gösteriyor.
Balık burcu döneminden bahsediyorum. Balık bazı takvimlerde 19'undan sonra geliyor Şubat. Bazı takvimlerde 20'si 21'inden sonra ama biz kendimizi sağlam alarak 20'si diyelim. Kesinlikle balık burcu döneminden itibaren, yani 20 Şubat'tan itibaren hayatınızda olağanüstü fırsatlar ve olağanüstü değişimler olacağını gösteriyor. Kendinizi korumaya almanız lazım. Bir anda sanki üzerinize çullanacak kişiler var. Sizi kıskanan insanlar var. Farkında değilsiniz ama lütfen dikkat etmeniz lazım. Burada ilişkiden ve aşktan yana özellikle dişil kovalar. Şimdi genel kovaları da söylüyorum ama çoğunlukla dişilleri gösteriyor. Burada bir hüzün söz konusu. Sanki güvendiği kişilerden aldığı bir hüzün var burada. Hak etmediği bir muameleyle karşı karşıya. Sanki arkası dönük, küskün ve kırgın olduğunu gösteriyor. Bu kişiler arkanızdan gelişi var. Bu kişilerin arkanızdan gelip sanki bir özür babında, sanki yeniden kapını çalacağını kesinlikle gösteriyor. Bu ayın 20'sinden sonraya gösteriyor. Yine aynı şekilde. Ve burada yol yapman, değişim yapman gerektiğini, sanki bu değişimi de kırılarak, küserek bir değişim yapman gerektiğinin önerisini veriyor. Kahvede aynı şekilde. Şimdi burada kahvenin dibine bakarsak çukurda ne var? Burada kocaman bir kalp çıkmış. Tertemiz bir kalp. Bak görüyorsunuz köşede tertemiz bir kalp çıkmış. Duygusal hayatınızda rahatlamalar var. Sizi rahatsız eden, kalbinizden vuran, yaralayan kişilerin sanki kalbinizden temizleneceğini gösteriyor. Yeni enerjiler geliyor size. Kader çarkı ile beraber kaderinizden, geçmişten olan kişilerin farklı bir şekilde geri dönüşü olabilir. Yani beklemediğim bir dönüşüm veya şansına ve hayatına çıkacak yeni fırsatlardan, yenilikten daha çok bahsetti sevgili kova ve yükselen kovalar. Şimdi biz tabağımıza bakalım. Beklentilerin var. Bir yol amaçlıyorsun. Kenardan fırsat kolluyorsun. Amacına ulaşmak için çok ramak kaldı. Bak görüyor musun? Burada kenarda bekliyorsun ama dağın üzerinde de arkasını sana dönmüş olan birisi var. Bak şimdi sevgili kovalar, belki birisi sizin üzdüğünüz birisi de olabilir. Sizi düşünen, mütevadi, sizi hayal eden birisinin olduğunu gösteriyor ve bu kişinin gönlünü almanız icap eder. Bakın şimdi bunu burada kesinlikle gösterdi. Hayal ettiğiniz kişinin size arkası dönük çıkıyor. Yani aranızda bir kırgınlık var, bir söz konusu olan duygusal bağdan bahsediyorum. Bu bir.
Bu kişinin gönlünü almanız icap eder. İnada gerek yok. Bunun gönlünü alacaksınız. Ayın 17'sinde bu duygusal olarak bağlı olduğunuz kişinin size bir mesajı, bir iletisi olabilir. Kavuşmaları daha çok gösteriyor. Kesinlikle kavuşmalar var burada ama dediğim gibi sizin de kalbinizi kırdığınız, sizden yana kırgın olan kişileri de gösterdi burada. Amacına ulaşmak için bayağı bir çaba göstermen lazım. Burada beklentin aslında burada seni aşağıya çeken, enerjini aşağıya çekmeye çalışan birisi de var. Belki duygusal olarak sen isteklerine cevap vermediği için enerjini aşağı çekiyor ama lütfen duygusal hayatınla iş hayatını birbirine karıştırma. Kesinlikle bu seni aşağıya götürür. Ve buradaki enerjide seni aşağıya götüren kişilerden, enerji olarak, motivasyon olarak aşağıya çeken kişilerden uzak durman gerekiyor dedi kartlar, kahve. Güzel, gerçekten güzel ama buradaki sanki bir şeyi gösteriyor. Bir kaplan çıkarmış burada. Kaplan nedir? Kaplanı kızgın gösteriyor ama elinde bir çiçek var. Bu ne demek? Ben sana çok öfkeliyim. Ben sana çok kızgınım ama ben seni seviyorum. Ben seninle barışmak istiyorum. Sensiz olmuyor. Sanki bazı şeyleri yutacak. Bazı şeyleri kesinlikle kestirip atarak güzel adımlarla gelebilir sana. İkinci versiyonu bir sinsilik söz konusudur. Seni kullanmak için menfaat düşkünü olan kişilerden bahsediyor. Hani duygusunu, görüntüsünü saklayan, görüntüsünde saklayan duygusunu. Yani hani bir fırsat kolladığını gösteriyor ama sana gösterdiği enerji ben seni seviyorum, sana karşı açığım, ben sana yardım etmek istiyorum gibisinden gösteriyor. Buna dikkat etmenizde fayda var sevgili kova ve yükselen kovalar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Fazla da uzatmak istemiyorum. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Hoşça kalın, güzel kalın.